Merhaba arkadaşlar, 18 Ağustos Cuma iddaa tahminleri, günün banko maç iddaa analizleri ve iddaa yorumlarıyla sizlerleyim. Video sonundaki veya yorumlardaki kanallarımdan banko kuponunuza farklı maçları ekleyebilirsiniz. Saat 21'de Türkiye Süper Lig'de İstanbulspor evinde Kayserispor'u konuk ediyor. Her iki takım form durumuna baktığımızda İstanbulspor oynadığı son karşılaşmada Karagümrük'e 1-0 mağlup olmuş. Antalyaspor'la ve Gaziantep'le 1-1 berabere kalmıştı. Gençler Birliği'ni 3-1 yenmiş. Kayserispor ise 3-2 kaybetmişti İstanbulspor. Kayserispor'un form durumuna baktığımızda Sivasspor'la 2-2 berabere kalmış. Gençler Birliği'ni 1-0 yenmiş. İstanbulspor'u 3-2 mağlup etmiş. Sivasspor'la 1-1 berabere kalıp kendi evinde Ankaragücü'ne 1-0 kaybetmişti Kayserispor. İstanbulspor'la Kayserispor arasında oynayacak olan karşılaşma ligi tahminim maç sonu ev 0-5 üst. Saat 20.30'da İspanya La Liga'da Valencia evinde Las Palmas'ı konuk ediyor. Her iki takımın form durumlarına baktığımızda Valencia oynadığı son karşılaşmada Sevilla'yı 2-1 yenmiş, Aston Villa'yı 2-1 kaybetmişti. Alaves'i 2-0, Gallen'i 3-1, Trnava'yı ise 1-0'lık skorlarla mağlup etmişti Valencia. Las Palmas form durumuna baktığımızda Leipzig'e 3-0 mağlup olmuş, Cadiz'i 1-0 yenmişti. Espanyol'a 2-1 kaybetmiş, Almeria ile golsüz berabere kalıp Alvakra'yı 2-0 mağlup etmişti Las Palmas. Valencia ile Las Palmas arasında oynayacak olan karşılaşma ligi tahminim maç sonu 1-0 çifte şans. %80 üstü başarı oranı yakaladığım katıl grubumuza beklerim. Haftanın kazandıran futbol ve bahis iddaa programı ve iddaa bülteni günlük iddaa sağlam taktikleri yayınlarımızda görüşmek üzere. Hoşça